Şimdi sevgili izleyenler, Ankara Barosu Başkanı'na kızabilirsiniz ki kızıyoruz. Tepki gösteriyoruz. Bakın Ankara Baro Başkanı doğru söylüyor. Diyor ki kardeşim İstanbulSözleşmesi var. Avrupa Birliği ile yaptığınız anlaşmalar, attığınız imzalar var. Anayasanın bile üstüne çıkan uluslararası sözleşme ve anlaşmalar var. Dolayısıyla biz bunlar çerçevesinde hakkımızı ve yasal hakkımızı kullanıyoruz. Şimdi buradan sormak gerekiyor. Yani diyor ki ey AK Parti, ey Milliyetçi Hareket Partisi, ey diğer partiler, beni suçluyorsunuz ama kardeşim Ali Erbaş'ı önüme atan sizsiniz. Bu maddelerle mahkum et, suç duyurusunda bulun, bu açıklamayı yap diye cesaret veren sizsiniz. Dolayısıyla elime bıçağı veren, kes diye bıçağı veren sizsiniz diyor Ankara Baro Başkanı. Buradan biz de sesleniyoruz. İktidar mensuplarına ve aynı zamanda mecliste bulunan diğer partilere, sağduyulu insanlara sesleniyoruz. Yetkiniz var. Neden bu bıçağı bu katilin elinden almıyorsunuz? Neden almıyorsunuz? Eleştirmeyi bak biz yapıyoruz onu zaten. Twitter'dan herkes yapıyor. Herkes eleştiriyor. Eleştirmek çok kolay. Ama yetkisi olan kişiler lütfen tepki göstermekten ziyade bu baro başkanının bahsettiği o ucube sözleşmeyi, o bahsettiği maddeleri çöpe atın o zaman. Çöpe atın, samimiyetinizi görelim diyorum ve devam ediyorum.